Yayınıma hoş geldiniz. Evet, sıcak bir haber dün gece itibariyle ve yalanlanmadı ve bu yüzden bu yayını yapma gereği duydum. Özellikle Azerbaycan uyarıyordu Karabağ konusunda. Artık yeter diye. Evet, artık yeter diye. Özellikle Azerbaycan Hankendi'de toplanmış, artık durun, gidin buradan diyordu. Volkov'u çağırıyorlar. Rus sözde barış gücü komutanı kaçıyor ve mağaralarda saklanıyordu. Özellikle bu yaptıkları yetmiyormuş gibi bir de Ermenilere gözümüzün önünde hamilik yapmaya başladılar. Geldiler barış gücüyüz diye, bir anda da baktık, evet bir anda da baktık ki neler neler neler. Ermenilerle iş tutmalar, gözlüm, gözlem noktası olmasına rağmen pişkinlikte sınır tanımadılar. Türkiye neye ne olduğunu görmekteydi. Özellikle bu kadar olay olurken Rusya ben güçlüyüm, bana ses çıkarılamaz diye devamlı tabii ki bu konudaydı. Özellikle Rusların, evet orada Ermenilerin geçişleri esnasında Ermeni işgalcilerin oradaki bu yasa dışı geçişlerine koruma sağlamak ve onları güvenli bir şekilde oradan çıkarmak için gelmesi artık bardağı taşıran son damlaydı. Evet, gece olan bu olay yalanlanmadı. Bu yüzden ben de haklı olarak yayın yapıyorum. Çünkü gelen haberin sağlam olduğu şöyle. Bu olay büyük bir olay. Yani Azerbaycan ve Rusya arasında geçen önemli bir olay. Rusya'ya şunu diyor Aliyev. Bakü'ye yakın üsler inşa ediyorsun ve beni işgal etmek istiyorsun. Her şeyden haberim var. Sen beni işgal edemezsin. Çünkü ben sana buradan bir uyarı fişeği attım dedi. Evet, Ruslar şu anda bir nevi cevap aldılar. Evet, Ruslar bu ateş altında kalınca hırçına döndüler. Tabii ki daha çok dönecekler. Özellikle bu konuda yedikleri ve darbe öyle yenilir yutulur değil. Çok daha büyük darbeler gelecek. Bu bir uyarı fişeği. Evet, Ermeniler, işgalciler neye uğradıklarını şaşırdılar. Gidin dedik. Artık Karabağ'da Ermenilere yaptıkları, Karabağ'ın zenginliklerini çaldıkları yeter. Dün Azerbaycan ordusu, evet inanılmaz bir duruma imza attı. Aliyev emri verdi ve Ruslar vuruldu. Neye uğradıklarını şaşırdı Ruslar. Cevap gelmiyor Kremlin'den. Beklemedik, bekledi, beklemedikleri bir darbe. Ama şunu bilmeliler ki artık Azerbaycan öyle güçlü ki o Z işaretlerini gördünüz mü? Z işaretleriyle işgalci olduklarını niçin yaptılar? Z işaretleriyle barış gücü olmadıklarını neden burada ifade ediyorlar? Ruslar işgal gücü dedik ilk geldikleri günden itibaren. Şimdi bölgede özellikle Azerbaycan, evet Azerbaycan'ın bu Z işaretli olan Rusların işgal niyetiyle orada olduklarını tabii ki bildiği bir gerçeklik. Yani Kremlin suspus, ilginç gerçekten.
Olay Putin'e rapor edilmiştir. Hem de ilk fırsatta. Tabii ki ne yapacağını şaşırmıştır. Neden mi? Çünkü bir nevi Türkiye sadece o bölgede rahat hareket edebilmesini sağlayan bir kuvvet ve bir taraftan Ukrayna'dan başını kaldıramıyor. Dün Ukrayna'da Ukrayna ordusu özellikle evet yaptığı atışlarla kamikaze drone saldırılarıyla Kırım'daki Rusların Kalibr füzelerinin taşındığı treni vurduğu gibi Kırım'da üç tane üssü kamikazelerle vurdu dün gece. Evet, oradaki siren sesleri ve bu dronları düşürme çabalarına tanık olmuştuk. Evet, gördüğünüz gibi durum çok kritik. Tabii ki Erdoğan aramıştır Putin, basına yansımamıştır. Ama şu bir gerçek ki artık orada olan bitenlerden oldukça rahatsız olduğumuz bir gerçeklik. Ruslar kartını açık oynayacaktır. Artık belki Ermenilerin yanında saf tutacaklar. O zaman bölgede Türk yumruğuyla karşılaşacaklar. Evet, kutluyorum değerli Azerbaycan ordusu. Bu şanlı direnişinizin, bu şanlı duruşunuzu kutluyorum. Bu şanlı cevabınızı kutluyorum. Rusya'nın ne cevabı olacak? Sadece yalanla konuşacaklar. Şanlı Türk ordularının özellikle bu isteği, evet bu isteği tabii ki neydi? Üs kurulması. Türkiye'nin orada bir üs kurulması. Şu anda belki de üsler kuruldu. Belki de biz yerleştik oraya. Türkiye ve Azerbaycan etle tırnak. Bunu sadece zamanında ilan edeceğiz. Ama şu bir gerçek ki Ruslara verilen cevap, evet Ruslara verilen cevap tam yerinde. Yani şunu söylüyor Azerbaycan, sen benim topraklarımda cirit atamazsın. Sen benim topraklarımda şov yapamazsın. Evet, bu bile onlara nelerin olduğunu, nelerin yapılması gerektiğini gösteren bir kare. Evet, şanlı Azerbaycan ordusu Rusların buradaki tüm taziklerine karşı Teyakkuz'da üç tane zırhlı aracın vurulduğu, Rus askerlerinin ölen ve yaralananların olduğu belirtiliyor, belirtiliyor. Rusya'nın paçasını çizmeye başladık. Ukrayna'da çizilen paça Azerbaycan ordusu tarafından da yapılıyor. Özellikle İskender füzelerini vererek Gence'yi vurdurmaya benzemez bunlar. Gerçekten çok önemli ve tabii ki bir o kadar kritik bir dönem. Evet, Ruslar ilk geldikleri gün hatırlayın. Normal bakın, normal bir sevkiyatı yapamıyorduk. Kelbecer'deki askerlerimiz kış mevsimi yaklaşmış ve şanlı Azerbaycan askerinin giysi, korunma ve orada tabii ki konteyner yapılacak, acil olarak askerler konaklayacak ve beton çimentoları gidiyor mesken ev yapmak için, askerlere üs yapmak için. Ne oldu? Ruslar onları bile durdurmuştu. Süper güç havalarındaydılar. Şamata içerisindeydiler. Ne oldu şimdi? Ermenilerle birlikte oldular, silahlandırıyorlar. Karabağ'da bir sürü sıkıntılı işlere imza attılar. Tabii ki Azerbaycan ordusu vurdu. Aliyev'in emriyle Rusları vurdu. Bu bir Türk duruşudur. Bu Türk dünyasının gururu duruşudur. Bu bir resitaldir. Bu bir gerçekten Turan duruşudur.
Buradan tabii ki bu olayın gerçek olma ihtimalini tekrar söylüyorum. Gece çıkan haberler, birçok ajansa düşen haberler ve yalanlama gelmedi değerli izleyenler. Yalanlama gelmemesi bu olayın ciddiyetini gösteriyor. Yani Türkiye'nin desteğini almadan Aliyev'in de vurmayacağı kesin. Çünkü Aliyev bir gece apar topar İran iyice haddini aşınca Türkiye'ye koşmuştu. Her ne kadar Türk Milli Zirvesi olsa da günübirlik gelirdi Aliyev. Akşamdan gelmezdi. Bir şeyler konuştular ve bu konuda konuştukları tabii ki bölgedeki kritik gelişmeler ve İran'ın zıvanadan çıkması, Ermenilerin yeniden cesaret bulması ve bunun yanında bizim izleyeceğimiz politika, Rusya'nın ikincil davranması ve güvensizliği tabii ki bizi rahatsız eden durumlardı. Evet, güvensiz bir ortak Rusya, bir komşu diyelim daha doğrusu, kötü komşu. Ama ne olacak? Hayat devam ediyor. Politikalar devam edecek. Akılcı ve rasyonel politikalar. Ama şanlı Azerbaycan ordusunun Karabağ'daki resitali bu son saldırıyla buranın patronu benim duruşudur. Bakü'ye yakın Ruslar askeri üs inşa ediyorlar. Bakü'yü işgal etmek için planlar yapıyorlar. Özellikle kendi babalarının çiftliği sanki. Ama yanıt çok sert oldu. Yanıt çok yerinde oldu. Azerbaycan ordusunun Türk ordusuyla beraber yaptığı tatbikatlar meyvesini vermeye başladı bile. İşte geliyor gelmekte olan derken bunu kastettik. Türk ordusunun bileği bükülmez dedik. Bu çatışma özgüven olarak Karabağ'da artık Ermenilerin paçasını bırak, onlara hamilik yapmayı bırak duruşudur. Artık Karabağ geliyoruz, yarım kalan işi bitireceğiz duruşudur. Geliyor gelmekte olan duruşudur. Evet, gururluyuz değerli izleyenler. İnşallah güzel haberler gelmeye devam edecek. Rusları ilk defa vurduk. Evet, bir yalanlama gelmedi. Muhtemelen vurduk ve bu haber gerçekten Ruslara çeki düzen ver ya da defol restidir. Tabii ki erken pes etmeyecekler ama biz kararlarımızı koruyalım. Rusları rahatsız etmedikçe Ruslar kalmaya devam eder. Çünkü bu topraklar Türk toprakları, işleri yok burada. Evet, bir dahaki yayında görüşeceğiz. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.